Bizler AK Parti grubu olarak Cumhur İttifakı bileşenleri göreve geldiğimiz günden beri, yani başından beri mülk satışı yaparak borç ödemeye biz karşıyız. Bunu defaatle zaten biz fikrimizi gerek bu çatı altında gerek basın mensupları aracılığıyla ilettik. Geldiğimiz noktada ilk yerel seçimlerden sonra AK Parti Belediyesi'nden devralınan belediyelerde böyle çok güzel şovlar yapıldı. Çarşaf çarşaf işte afişler asıldı. Şu kadar borçla devraldık, bu kadar borç bırakıldı diye. Bir kere de biz buradan soralım. Siz sizden önceki dönemden ne kadar borçla bu belediyeyi aldınız? Şu andaki durum nedir? Biz bunları detaylı bir öğrenmek istiyoruz. Bu işin bir boyutu. Öteki kısmında da geldiğimiz noktada hala belediyemize böyle gelir getirecek, belediyemize değer katacak, katma değer katacak projeler olmadığını ve belediyeyi güçlendirmeden biz hala bayır aşağı devam ettiğimizi düşünüyoruz. Dolayısıyla biz bu maddeye Cumhur İttifakı AK Parti grubu olarak evet demeyi düşünmüyoruz.